Güneş sisteminde bulunan gezegenler hakkında belki de en az bilgiye sahip olduğumuz gezegendir Plüton. Güneş sistemimizin cüce gezegeni Plüton hakkında bilinenler halen çok sınırlı. Bildiklerimiz sınırlı olsa dahi gezegen hakkında bilinenler onun en ilgi çekici gezegenlerden biri olmasını sağlamıştır. Şimdi de Plüton'un en ilginçlerini 11 maddede inceleyelim. Plüton'a ismini veren 11 yaşında bir kız çocuğu. Plüton, Güneş etrafında dönüşünü 248 dünya yılında tamamlıyor. Plüton, ayın dörtte birinden daha küçük. 1930'larda keşfedildiğinden bugüne kadar hala Güneş etrafında tam bir dönüşünü yapmadı. NASA verilerine göre yüzeyinde su buzu, ufkundaysa mavi bir gökyüzü var. Yüzeyinde büyük bir yer kaplayan ve geniş kısmı güney yarımküresinde bulunan kalp şeklinde esrarengiz güzellikte bir krateri var. NASA'da yapılan iklim simülasyonları ve New Horizons uzay aracından alınan veriler sonucu bu kraterin devasa buz kütleleriyle kaplı olduğu açıklandı. Dünyamızda buz donmuş sudan oluşur. Plüton'da ise donmuş azot, donmuş metan ve donmuş karbondioksitten oluşan buzlar bulunuyor. 2006 yılında adı cüce gezegen olarak değiştirilen Plüto, New Mexico'da hala bir gezegen olarak tanımlanmaktadır. Plüton'un 5 uydusu vardır. En büyüğü Charon'dır. Charon ve Plüton arasındaki mesafe, Güneş sistemimizin bilinen bütün gezegen, uydu ya da cüce gezegen arasındaki mesafeden çok daha küçüktür. Diğer uyduları Nix, Hydra, Kerberos ve Styx'tır. 1941 yılında laboratuvar ortamında elde edilen plütonyum elementi ismini Plüton'dan almıştır. Cüce gezegen Plüton ismi yeryüzünün antik Roma tanrısı olarak bilinir. Roma mitolojisinde Plüton, üç kardeşiyle dünyayı kontrol eden Satürn'ün oğluydu. Jüpiter gökyüzünü kontrol etti. Neptün denizi kontrol etti. Plüton ise yeraltı dünyasını yönetti. Astrolojide Plüton, yaratılış, yeniden doğuş ile yıkım ve ölümle ilişkilidir.
Plüton gezegen olarak kabul edildiğinde tüm gezegenlerin en soğuk olanıydı. Plüton üzerindeki sıcaklık -240 derece ile -218 derece arasında değişken olarak düşünülüyordu. Şimdi ise NASA verilerine göre Plüton üzerindeki ortalama sıcaklık -229 derecedir. Plüton'un ilk fotoğrafı tanımlanmadan önce 1909'da çekilmiştir. Güneş sisteminin en yavaş dönen ikinci gezegenidir. Güneş ışınları 5 saatlik yolculuk sonucu Plüton'a ulaşır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.